34. sorumuz. Baktığımızda kıyafetlerin Kasım ayı satış miktarı, kıyafetlerin Kasım ayı satış dağılımı verilmiş burada da. Bize diyor ki pantolon sayısı en az kaçtır? Pantolon, kazak, hırka bunların sayıları verilmemiş. Diğer kıyafetlerin verilmiş. En az demesinin sebebi burada etek, elbise, gömlek, şort ve pantolon, kazak, hırka dışında da kıyafet olabilir. En az olması için biz diğer kıyafetleri bu dördünün toplamı kadar kabul ederiz. 10, 25 daha 35, 50, 55. 55 tane diye kabul ediyoruz en az olması için. 60, 45 daha 105, 90 daha 195. Diğer kıyafetlere 165 derece kalıyor. 165 dereceye karşılık 55 tane ise bize neyi soruyor? Pantolon 90 dereceye karşılık kaç tanedir? Buradan şöyle de bulabilirsiniz. Bakın bu kaçta kaçlık? 3'te 1'lik kısım. Dolayısıyla bu da 3'te 1'lik olacaktır. Yani 30 taneye karşılık gelir veya doğru orantı şeklinde de yapabilirdik değil mi? 165 çarpı x eşittir 55 çarpı 90. Buradan da yine aynı şekilde gerekli sadeleştirmeleri yaptığımızda yine 30 olarak bulacağız. Doğru yanıtımız B seçeneğidir.